Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa İz Yatırım Holding'e bakacağız. Sizlerden gelen bir hisse senedi. Önceki yayınımda, en son İz Yatırım e, yayınımda yine sizlerden gelmişti istek. Şu gövdeli yeşil mumun tepe noktasındaydık. Şu bandı e, kırmamıştı ve ben demiştim ki yukarıdaki kesik noktalı banda dikkat edin. Kabaca elli iki elli üç aralığında e, satış yiyebilir. E, ya da ama satış yer toparlar ama doğrudan burayı kırar. Yukarıdaki banda e, odaklanın demiştim. Yani buralarda da sanırım elli altı elli sekiz aralığı demiştim, yanlış hatırlamıyorsam. Nitekim dediğim gibi hareket etti. elli iki elli üç aralığında bir baskı yedi. O da kulp evresini oluşturmuş oldu ve e, bu görmüş olduğunuz fincan kulbun derinliğini katladı, hedefine gitti. E, şimdi şurada dikkatli olmanız lazım. Bu yükselen kanalın çatısına çok yakın. Artı Williams yüzde aralığında aşırı alım bölgesine bakın. Buralar tehlikeli sular. Tabii ki de yukarıda güzel hedeflere gidebilir ama öncesinde bir düzeltme. Mesela Keltner kanallarına baktığımızda Keltner kanallarında üst bandın da e, kırıldığını görüyorum. Yani burada sert bir düzeltme, ardından belki de şu tepeyi hizalama gibi. Mesela yetmiş dört gibi görülebilir. Peki daha yukarıda daha büyük hedefler yok mu? Olabilir. Mesela şu fincan kulba e, biz bir Fibonacci çekelim ve de devamında yetmiş dört tepesini hizalayacaksa bize burada da aslında dev bir çanak e, vermiş olacak bak. Şunu yapmış olacak yani. Nasıl şu kanalın içinde bir çanak var, sonrasında da bir kulp var. Belki de biz ama buralardaki geri çekilmelerle ama doğrudan giderek bir şekilde yetmiş dörde ulaştığında belki de biz e, şuradaki geri çekilmenin daha büyüğünü burada göreceğiz belki. Ve sonrasında kırılımla bu dev çanağı katladığını göreceğiz. Bakın ilk anlattığımda şuradaydık. Biraz genişleteyim. Şöyle büyüteyim. Bakın şu yeşil mumun olduğu yerdeydik. Şimdi gel zaman git zaman burayı oluşturdu. Dediğim bölgede satış baskısı yedi, kulp oluşturdu. Yani bir formasyon verdi bize. Ardından kırılımı yaptı. Çatıya yaklaştı. Burada çatı kırılımı ve devam yetmiş dört baskısıyla karşılaşsa bile artık şurayı kırdıktan sonra agresif bir şekilde gidebilir. Ama çatı bölgesinde bak şuralar, şuralar baskı yaratıyor. Onu da söyleyeyim. Bu da normaldir. Şimdi biz e, Fibonacci değerlerine bir bakalım. İlk önce bir küçük resimde hedeflerimizi bir seçelim. Çünkü bir şekilde yükü hafiflete hafiflete gitmekte fayda var. Burası Türkiye. Genelde bu ekonominin başındaki aktörler e, hafta sonları nedense ya görevden alınıyor ya istifa ediyorlar. Bu sefer yatırımcı bir şey de yapamıyor.
altmış bir seksen beş bir altı yüz on sekiz seviyesi şu fincan kulbu katlamasıyla zaten bir altı yüz on sekizi altına almış. Bu da şu demek, iştahlı bir piyasada iki altı yüz on sekiz tetiklenebilir demek. Ama iki altı yüz on sekiz ile yetmiş dört zirvesi de birbirine çok yakın. Yani yetmiş dörtten satış yerse de aslında iki altı yüz on sekize yine ulaşmış sayılır. İlla her şeyde nokta atışı düşünmemek lazım. Peki iştah devam ederse yukarıda neler var? üç altı yüz on sekiz var mesela, seksen sekiz. Güzel. doksan altı mesela. Mesela üç altı yüz on sekize şunu çekelim mi şöyle? Kalsın bu burada. seksen sekiz. Yani buraya şamandırayı bırakalım biz. Bu kalsın burada. üç altı yüz on sekiz. yetmiş dörde zaten tepe noktası olduğu için iki altı yüz on sekiz yerine de koyabiliriz burayı. Demek ki bizim bir altı yüz on sekiz üzerindeki bu güçlü görüntüyle devam edersek ki şu bantlar arasında geldili gittili seyir olabilir. Önemli olan artık altmış bir virgül seksen beşi kırmış ya, artık üzerinde kalabilmesi önemli. Ama bazen korku senaryosu da yaratabilirler. Küçük balıkları dökmek için altmış bir virgül seksen beşi zaten şuralarda baskı yiyebilir. Ama altmış altı seksen beşi altına alır, şuraya bir çarpar kafayı. Yani yapabilir. Küçük balıkları dökmek için diyorum. Şöyle bir e, bir altı yüz on sekizi aşağı yönlü bir ihlal ve ardından sert toparlamayla olabilir. Yani yukarıdaki büyük hedeflere giderken yapabilir. Neyse sonuçta e, altmış altı seksen beş, yetmiş kırk, yetmiş iki yirmi beş bunların her bir baskı yaratacak olsa da şu yetmiş dört tepesi zaten iki altı yüz on sekize çok yakın birinci istasyondur. Yatırımcının karını realize etmesi için. Birinci istasyon. Şimdi burada yanlış anlaşılmalar oluyor. Ya ben orada satmam. E kardeşim zaten sat demiyorum ben sana. Birinci istasyon, yani yükünü azaltıyorsun. Ardından seksen sekizdir bak. üç altı yüz on sekize tekabül ediyor. Burada da yükünü azaltabilirsin. Okey. Yine de herkesin kendi parası tabii, herkes kendisi bilir. Şimdi biz tekrar şunu bir küçültelim. Şurayı daraltalım. Şimdi biz dev çanağımızı e, anlatalım. Potansiyel dev çanağımızı. Şurayı kaldıralım. Keltner kanallarında da üst bandın kırılımı, yani hisse senedi gitmek istiyor ama bir geri çekilme üst band da burada bak Keltner kanallarında şuraya doğru gelebilir. elli sekiz elli elli sekiz kırk sert bir geri çekilme beni şaşırtmaz. Evet, şimdi bu çanağın oluştuğunu düşünüyoruz. Şöyle bir geldik buraya.
yetmiş dört zirvesini hizaladık. Birinci istasyonumuz, karımızı realize edeceğimiz. Neden? Çünkü burada potansiyel bir kulp evresiyle karşılaşabilirsin. Bunun derinliğini kestiremezsin. Bunun derinliğini kimse kestiremez. Bu böyle de gelebilir. Şu fitille de sınırlı kalabilir. Mumların gövdesiyle de sınırlı kalabilir. Bak burası güzel bir yer bak. Şöyle. Hem şu fitil hem şu mumların gövdesi. Efendim yani kabaca elli dört ile elli üç arası diyeyim bak. yetmiş dört nerede? elli dört ile elli üç arası nerede? Ondan diyoruz işte. Yükü hafiflete hafiflete. Daha sığ olmaz mı? Olur yani, niye olmasın? Bak mesela şuradaki fitil direnç olmuş burada. Şuralar direnç olmuş. Şu fitil şuralara toslamış yani. Şimdi şu kulp evresi buralarla sınırlı kalabilir. elli yedi yetmiş beş yani elli yedi elli sekiz arası da kalabilir, yapabilir yani. Okey, böyle bırakalım hadi, böyle kalsın. Ee, şimdi katladığını düşünelim. Bakalım nereye götürecek yani. Şöyle bırakalım. Şöyle olsun. yüz on iki virgül sekiz. Biz buna yüz on iki diyelim. yüz on iki diyelim. Başımız açıkta kalmasın. Garantiye gidiyoruz. yüz on iki. Yani potansiyel hedefler arasında kusuratları kırpıyoruz. Riskimizi az-, azaltmak için yani. Normalde yüz on iki virgül sekiz, belki yüz on üç yapacak yani. Biz yüz on iki diyelim. Evet. Nasıl burada bir çanak var? Pekala yetmiş dördü hizaladığında değil mi? Yapabilir mi? Yapabilir. Ama burada hemen çatır çutur kırar mı? Bilemiyorum. Yukarıdaki çok büyük hedeflere gitmek için küçük balıkları da korkutup onların elindekileri de güçlü ellerin toplamasıyla öylesi yukarıya sürebilirler. Bunu yaparlar yani, yapabilirler. Şimdi bir de büyük çanağın Fibonacci'sine bakalım. Sıkılmıyorsunuzdur umarım. Şöyle bırakalım. Şimdi büyük çanağın yüz on iki hedefi bir altı yüz on sekizi geride bırakıyor. Bak bu güzel. Genelde bu tür formasyonlarda bir altı yüz on sekiz kırılıyorsa bu benim hoşuma gidiyor. Hele hele üzerinde kalıcılık sağlarsa, üzerinde sağlayamıyorsa bile yakınlarında güçlü durabiliyorsa pekala şuralar her biri, bak bu kademelerin her birini, e, bize umut ettirebilir. Yani bu iş yüz elliye kadar da gidebilir.
Ama şu çanağı katlamışken bir altı yüz on sekizi de kırmışken hemen üzerindeki iki, iki bandı yani yüz yirmi iki virgül yedi ya da yüz yirmi iki gibi buraya da uzanmak isteyebilir. Bazen şu da oluyor. bir altı yüz on sekizi kırıyor, orta sulardan dönüyor. Yani yüz on iki yüz on üç gibi tam çanağın hedefini bulup da işi tamamlayabilir. Ya da şu bölgeye de uzanabilir. Ama bunların hepsi teori tabi, bilemezsin. Belki iki altı yüz on sekize uzanır. Bilemiyorum yani, yukarıda çok daha büyük hedefler var ama e, biraz da fal açmamak lazım. Potansiyelleri konuşurken biraz daha gerçekçi olmak lazım bence. Belki de bir altı yüz on sekize kadar gelecek ki burası genel kabul görmüş bir hedeftir. Fibonacci bir altı yüz on sekiz. Genel kabul görmüş bir direnç. Hedeftir yani. Bakarsın sen yüz on iki şu dev çanağı katlayacak derken yüz, yüz beş gibi gelir. Buradan yönünü aşağıya çevirir. Sen boyuna ya katlayacaktı falan dersin. Katladı işte. Buraya kadar gelse de katlamış sayılır. Her şeyi illa nokta atışı hesap etmeyin. O zaman buradaki yol haritası nedir? Birinci istasyon yetmiş dört. Burada yüzde otuz mesela makuldür yani. İçeriye ne kadar para attıysan artık karınla birlikte buraya nasıl geldiysen onun yüzde otuzunu hemen keşe çekebilirsin. Dursun. Devam ediyoruz. İkinci istasyon. Az önce yayının başında çektik burayı. seksen sekiz. Burada da bir yüzde otuz realize edebilirsin veya yüzde yirmi realize. Yani sana kalmış yani. Ama yüzde otuz otuz ama yüzde yirmi yirmi sana kalmış, senin paran. Ama artık buralarda yüz beş, yüz on iki gibi yani buralarda da artık ayakta uyuyup otele de para vermeyeceksin yani. Bakarsın bir altı yüz on sekizden döner. Bakarsın hedefini tamamlar döner. Yani buralarda yükünü hafifletmiş olman lazım. Şurada yüzde otuz, şurada yüzde otuz, geri kalanının tamamını buralarda mesela. Veya yüzde yirmi, yüzde yirmi, geri kalanı da burada mesela. Yani makul olan, mantıklı olan budur. Ya da yetmiş dörtte yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir nakit kenara aldın ya. İşte bu kulp evresini kovalarsın. Nerelerden toparlayacak? yetmiş dördün aşağısında baktın artık toparlamaya başladı. Elindeki kenara aldığın o yüzde yirmi ile tekrar topa girersin yani. Baktın yönünü çevirdi. Buralarda tekrar topa girersin. Bu sefer ne yaparsın? seksen sekizde yine atlamazsın ikinci istasyonu. Bir yüzde yirmi, yüzde otuz gibi çıkarsın. Geri kalanı burada realize edersin işte, ama burada ama burada bakarsın yani artık o senin yüz beşte satıp bir miktar yüz on ikiye saklar mısın? Yok kardeşim ben riske girmiyorum. yüz beşi gördüm mü satarım mı dersin. Sana kalmış yani.
Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım canınız sıkılmamıştır ve umarım yeterince açık olmuştur. Ben bir risk yönetimini de size anlatmış oldum. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.